Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber orijinal Urfa lahmacunu yapacağız. Bütün detaylarıyla, bütün püf noktalarıyla elimden geldiğince sizinle anlatmaya çalışacağım. Siz de denemek isterseniz eğer öncelikle videoyu izleyin detaylıca. Daha sonra da tarifi, e, lahmacununuzu yapmaya başlayabilirsiniz. Evet, şimdi tarifimize geçelim. beş su bardağı un. Unumun ortasını havuz gibi yaptım ve birazcık tuz, bir tatlı kaşığı kadar tuz ekledim. Ilık suyla yaklaşık benim hamurum iki buçuk su bar, iki su bardağı un aldı. Sizin hamurunuz farklı su alabilir. Onun için kendiniz ayarlamanız gerekiyor. Suyumu yavaş yavaş ekledim ve e, o, hafif sert bir hamur hazırladım. Hani kulak memesi yumuşaklığında değil de biraz daha sert bir hamur elde ettim ve hamurlarımı üzerini kapatıp hamurumu kenara aldım dinlenmesi için. Dinlenen hamur daha güzel açılıyor. Hamurum dinlenirken ben de iç malzemelerini hazırlıyorum. Tabii siz robottan da geçirebilirsiniz iç malzemeleri ama bir de elle doğruyorum ben çünkü elle doğrayınca daha lezzetli oluyor. Elimden geldiğince çok ince yapıyorum ve bu şekilde çok daha lezzetli oluyor. Eskiden zaten Urfa'da lahmacun yapıldığı zaman robottan geçirilmez. Bütün soğanlar elle doğranılırdı. Şimdi robotlar var diye, mutfak robotları var diye mutfak robotundan geçiriliyor ama orijinal olanı eskiden yapılan lahmacun bu şekildeydi. Elle doğranırdı ve soğandan başka ayrı sebzeler girmez. Sadece sebze olarak soğan ve maydanoz vardır lahmacunda. Yaklaşık dört adet orta boy, orta boydan birazcık küçük soğan kullandım ve küçük küçük doğradım. Gördüğünüz gibi elimden geldiğince ufalttım, küçülttüm. Sadece bu aşama biraz zor gelebilir. Onun için de mutfak robotundan geçirirseniz zor gelmeyecektir. Daha kolay olacaktır, daha pratik olacaktır. Soğanları elle doğradığımız için soğanın, önce soğanı tuzla hafifçe ovuyorum ki soğanlarım ezilsin. Soğanlarım yumuşasın. Daha sonra karabiber ve çok hafif salça. Aslında Urfa lahmacununda salça olmaz. Genelde salça konulmaz. Hatta restoranlarda da salçasız yapılır. Sadece isot konulur ama evde yaptığımız için çok az da olsa salça kullandım ben. üç yemek kaşığı da biber kullandım. Biberi siz göz kararı e, isot kullandım daha doğrusu. İsotu da göz kararı arttırıp veya azaltabilirsiniz. üç yüz elli gram da orta yağlı, e, orta yağlı et kullandım. Etim de zırhtan geçirilmiş et. Etimiz mutlaka orta yağlı olması gerekiyor. E, yağlı olması gerekiyor. Eğer etiniz yağsızsa zeytinyağı ekleyebilirsiniz harcınıza. Harcınızın yumuşak olması gerektiği için harcımızın su ekliyoruz. Yarım çay bardağı da su ekledim. Ama çok yumuşak da olursa e, lahmacunlarınız yumuşa-, yumuşayacaktır. Onun için de e, suyu da çok fazla kaçırmamak gerekiyor. Kıvamını zaten videoda gördünüz. O şekilde hazırlamanız gerekiyor. Yaklaşık e, bu hamurdan on dört beze çıkardım ben. Tavanızın büyüklüğüne veya küçüklüğüne göre değiştirebilirsiniz beze miktarınızı tabii ki.
Tavanıza göre ayarlayın. İnce açılacak bir hamur olacak. Hamurlarımı bu şekilde beze yaptıktan sonra üzeri kapalı beklettim. Beklettikten sonra hamurlarımı teker teker açmaya başladım. Elimden geldiğince bol unla ince açtım. Bu arada eğer soğanlarınızı mutfak robotundan geçirip yapacaksanız da mutlaka e, mutfak robotundan geçirdikten sonra suda yıkayın. Yoksa lahmacununuzun içi acım, e, lahmacununuzun içi acımtırak olacaktır. Onun için de mutlaka soğanları yıkamak gerekiyor. Elle doğrar, doğrarsanız yıkamaya gerek yok ama robottan geçirirseniz mutlaka yıkayın ve iyice süzün suyunu. Hamurumu tavamın büyüklüğüne göre açtıktan sonra, ince açtıktan sonra iç harcını yaklaşık iki yemek kaşığı kadar iç harcı ekledim ve parmak uçlarımla bastırarak yaydım. Ne kadar yumuşak olursa o kadar kolay yayılacaktır ama çıtır çıtır olmasını istiyorsanız da çok fazla su eklemeyin. Ve bir püf nokta daha vereyim. Eğer çıtır çıtır bir hamur olsun, çıtır çıtır bir lahmacun olsun istiyorsanız iç harcına çok az yoğurt da kullanabilirsiniz. Ben şimdi orijinal yaptığım için yoğurt kullanmak istemedim ama yoğurt kullanınca iç harcına bir yemek kaşığı kadar çok güzel oluyor. O zaman lahmacunumuz çok daha güzel oluyor. Tavamı öncelikle hafif ısıttım. Hafif ısıttıktan sonra birazcık un serptim. Un serptikten sonra lahmacunumu tavama aldım. Üstü mutlaka kapalı olmalı ki üstündeki kıymalar da pişsin. Üstü kapalı olarak yaklaşık on dakika pişirdim. on dakikada pişiyor zaten. Altı mutlaka kısık olacak. Üstü de kapalı olacak. Bu şekilde gördüğünüz gibi lahmacunlarımız hazır. Çıtır çıtır oldu. Gerçekten çok lezzetli oldu. İç harcını istediğiniz gibi soğan, maydanoz, marulla istediğiniz harcı ekleyip servis edebilirsiniz. Limonla, bol limonla çok güzel lezzetli oluyor. Eğer yumuşak lahmacun istiyorsanız da, lahmacunuz yumuşak olsun istiyorsanız da bir su bardağı süt, su yerine bir su bardağı süt kullanabilirsiniz. Süt hamurunda kullanırsanız lahmacununuz daha yumuşak olacaktır. Ben süt kullanmadım, çıtır olsun istedim çünkü. Gerçekten taş fırından çıkmış gibi harika oldu. Siz de bütün bu püf noktalarına uyarak yaparsanız çok güzel bir lahmacun yapmış olursunuz. Bütün detayları açıklama kısmında da yazacağım. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Lütfen, lütfen yorumlarınızı yorum kısmına yazın. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.